Ee, ölüm anında bu kimseler, zekatını vermeyen kimseler geri dönüş ister bir de. İbn Abbas Hazretleri haber veriyordu. Her kimsenin böyle e, zekatı vermesi gerekirken veya hacca gitmesi gerekirken bu görevlerini ifa etmeyenler ölüm anında geri dönüş isterler buyurdu Hazret. Tabi e, oradan birisi de çıktı. E, Ey İbn Abbas dedi, hani Allah'tan kork, yani yanlış söylüyorsun demek istiyor. Ancak kafirler ölüm anında geri dönüş ister. Sen niye öyle dedin diyor. Doğru söyledi aslında, ayet o. İze câe ehadehumul mevt, onlardan birisinde, yani kafirlerden birisinde ölüm geldiği vakit ne derler? Gale Rabbi irci'uni, ya Rabbi sen beni dünyaya gönder, geri gönder demeye başlarlar. Lealli amelu salihan fîmâ terektü. Dünyada terk ettiğim o namaz kılmadım, oruç tutmadım. Şimdi cenneti cehennemi gördü tabi ölürken. Biz ya, gideceği yeri görünce ben bir dünyaya döneyim mi acaba diye bir son bir zarf atar. Doğru. Kafirler ölüm anında doğru söyler. Şey doğru söyler diyorum. Kafirler ölüm anında geri dönüş ister. Adam doğru söyledi ama bir edepsizlik yapıyor. Ulan ilim, ilim sahibi adam. İbn Abbas müçtehidi mutlak seviyede. Hazret radıyallahu anh müçtehidi mutlak seviyede bir alim. Bir alim ulema bir şey söylediği vakit hani böyle yapmayın lan. Bak aynı zamanda ekstra ders, ders içerisinde ders. Edepsizlik bu aslında. Doldurur çünkü altını, rezil olursun. O zaman ben size ayet okuyayım dedi Hazret. Ya eyyühellezine amenü la tulhikum envalukum ve evladukum an zikrillah. Ne mallarınız ne çocuklarınız sizi Allah Zülcelal'in zikrinden alıkoymasın buyuruyordu Allah Zülcelal'leri. Men yef'al zalike, kim böyle yaparsa onun cezası neydi? Daha doğrusu cezası değil. Feulâke hümül hasirun. Asıl hüsrana uğrayacak kimseler bunlardır Allah Zülcelal'leri buyuruyor. Gözüm seyiriyor ikide bir. Çözemedim daha. Işık mı rahatsız etti bilemedim. Neyse ayetin devamı. Kime söylüyor Allah Zülcelal'leri, dikkat ettiniz mi? Ya eyyühellezine amenü. Ey iman edenler, mallarınız çocuklarınız Allah Zülcelal'in zikrinden alıkoymasın değil mi?
Evet.
Devamı ve enfikû mimma razaknâküm. Kime bahsediliyor? Ya eyyühellezine amenü, iman edenlere. Ve enfikû mimma razaknâküm. Size verdiğimiz rızıklardan harcayın. Min gable en yetiye ehadekümül mevt. Sizden birisine ölüm gel, e, gelmeden önce. Sonra şöyle diyorsunuz. Fe, e, fegalü şöyle demeye gidiyorsunuz. Rabbi feyegule daha doğrusu. Rabbi levla aharteni ila ecelin garip. Sen beni yakın bir zamana kadar ertelesen de. Feasaddaka, biz tasaddukta filan bulunsak ve eküm mine salihin, düzgün kimselerden olsak dersiniz. Anladın? Bak Hazret ayeti okur ve altını doldurur. Yani ne demek istedi biliyor musun İbn Abbas Hazretleri? Doğru. Kafirler ölüm anında geri dönüş ister ama sen de kafir gibi zekat yok, hac yok, bu şekilde gidersen, bak ayetle sen de kafirin gittiği gibi gidersen daha doğrusu. Namaz yok, zekat yok, hac yok, böyle gidersen sen de ölüm anında geri dönüş istersin. Hazreti onu anlatıyor aslında. Geçtim yine böyle kimselerin namaz, namazını geçtim. Duası kabul olur mu?
Hayır.
Kabul olmaz. Nasıl kabul olacak? Adam Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyordu. Dua nedir ne değildir de anlatmıştık ya. Adam bir yola çıkıyor.
Yediği haram, içtiği haram, elini kaldırıyor ya Rabbi ya Rabbi diye dua ediyordu, bildiniz değil mi? Böyle kimsenin duasına nasıl icabet edilir buyurmuştu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Bu adamın yediği haram, içtiği haram, giydiği haram. E sen zekat vermediğinde ne yapıyorsun? Fakirin fukaranın hakkını yiyorsun. Fakirin fukaranın giysisini giyiyorsun aslında, değil mi?
Evet.
Bu adamın duası makbul olur mu? Olmaz. O zaman her hak sahibinin hakkını teslim etmek gerekir. Her hak sahibinin hakkını vermek gerekir.